Merhaba sevgili çocuklar. Dersimiz Türkçe, konumuz genel değerlendirme soruları. Serkan ve arkadaşları okul bahçesinde öğretmenleriyle bekliyorlardı. Serkan gelen otobüsü görünce "Öğretmenim, otobüs geldi" diye bağırdı. Bütün çocuklar otobüse doğru koştular. Bir an önce yola çıkmak için can atıyorlardı. Çünkü Topkapı Sarayı'nı çok merak ediyorlardı. Yukarıdaki metnin konusu aşağıdakilerden hangisidir? A. Serkan ve arkadaşları, B. Okul gezisi, C. Serkan ve öğretmeni. Doğru cevap B şıkkı okul gezisi. Soru iki. Kare, katı, kase sözcükleri sözlük sırasına göre sıralanırsa ortadaki sözcük hangisi olur? İlk baş harflerine bakıyoruz. İlk harfleri hepsinin K. İkinci harflerine bakıyoruz. Hepsi A. Üçüncü harflere bakıyoruz o zaman. R, T, S. Alfabeyi şöyle bir baştan tarıyoruz. P, R, S, Ş, T, P, R. R'den o zaman birinci oluyor. S ikinci oluyor. Katı, T üçüncü oluyor. Evet, sıralama kare, kase, katı. Ortadaki dediğine göre ortada ikinci olan kase. Doğru cevap A şıkkı kase. Üçüncü soru, Ayşe çok çalışkan bir kızdı cümlesinde kaç tane sözcük vardır? Sayalım. bir, iki, üç, dört, beş. beş tane sözcük var. Doğru cevap B şıkkı beş. Dördüncü sorumuz, aşağıdaki sözcüklerden hangisi tek başına anlamlıdır? A. Ama, B. Gibi, C. Anne. E, ama ve gibi'nin tek başına bir anlamı yoktur. Bunlar cümle kurmamıza yardımcı olur. O yüzden doğru cevabımız C şıkkı anne. Beşinci sorumuz, kıymetli sözcüğünün eş anlamlısı aşağıdakilerden hangisidir? A. Biricik, B. Tek, C. Değerli. Evet, kıymetli sözcüğün eş anlamlısı değerli. Doğru cevabımız C şıkkı. Altıncı sorumuz, aşağıdaki sözcük çiftlerinden hangisi anlam ilişkisi bakımından diğerlerinden farklıdır? A. Zor, kolay, birbirinin zıttı. B. Doktor, hekim, eş. C. Fayda, yarar, eş anlamlı. Evet, B ve C şıkkında yer alan sözcük çiftlerinin anlam ilişkisi eş anlamlı olmaları. O yüzden A şıkkı doğru cevap. Zor, kolay, onlardan farklı olarak zıt anlamlı. Yedinci sorumuz, Asel yukarıdaki tabloya kelimeleri hece sayısını yazacaktır. Yukarıdan aşağıya sırayla hangisini yazar? Bakıyoruz kelimelerimize. Kral kelimesi dört harften oluşmuş tek heceli bir kelime. O yüzden hece sayısı da bir tane. Bir. Çünkü sesli harfi de sadece A. Çamoluk. Çamoluk kelimesi bileşik bir kelime. Çam ile oluk kelimeleri birleşmiş. Ee, burada hecelerken şuna dikkat edeceğiz. Birinci kelimenin son harfi sessiz harf M. İkinci kelimenin de ilk harfi sesli olduğu için bu iki harfi birbirinden ayırmadan birlikteymiş gibi söylememiz gerekiyor. Ça, mo, Luk, yani hece sayısı üç. Ailemiz A, I, L, mis. Evet, dört hece. İstersek sesli harflerini de sayarak bulabiliriz. A, I, E, I, dört yine. Doğru cevap bir, üç, dördün olduğu C şıkkı.
Ece, tutsak sözcüğünün eş anlamlısının yazılı olduğu çiçeği sulayacaktır. Ece hangi çiçeği sulamalıdır? Evet, tutsak kelimesinin eşi esir. Esir hangi çiçekte duruyor? Mavi çiçekte. O yüzden doğru cevap A şıkkı mavi. Dokuzuncu soru, aşağıdaki öğrencilerden hangisi yaş sözcüğünü ıslak anlamında kullanmıştır? A. Artık yedi yaşındayım. B. Dedem çok yaşlandı. C. Yaş elbiselerle dolaştı. Evet, ıslak anlamına gelen bu yaş elbiselerle dolaştı cümlesi. Doğru cevap C şıkkı. Onuncu soru, aşağıdaki sözcüklerden hangisinin hece sayısı diğerlerinden çoktur? Heceleyelim. Çiçekler üç, ağaçlarda, ağaçlarda dört, kır bir. Evet, doğru cevap B şıkkı ağaçlarda. Heceleme yaparken e, sesli harfleri de sayabiliriz. Yani hecelemeden bir, iki, üç, dört aynı şekilde sonuca gideriz. Şimdi genel değerlendirme ikinci testimizi yapıyoruz. Çocuk ve bahar. Senin inci, inci çiçeklerin varsa bahar, benim de inci dişlerim var. Senin mavi bulutların varsa benim de mavi gözlerim var. Senin pembe ufukların varsa benim de pembe yanaklarım var. Senin yağmurların varsa benim de gözyaşlarım var. Birinci, ikinci ve üçüncü soruları şiire göre cevaplayınız. Birinci soru, şair inci çiçeklerle çiçeklere karşı çocuğun neyini göstermiştir? Evet, birinci mısrada hemen senin inci çiçeklerin varsa bahar, benim de inci dişlerim var. Evet, dişlerini, doğru cevap B şıkkı. İki, gözyaşlarıyla hangisi karşılaştırılmıştır? Evet, burada e, benim de pardon senin yağmurların varsa benim de gözyaşlarım var. Yağmurla gözyaşı karşılaştırılmış. Doğru cevap C şıkkı yağmurlar. Üçüncü soru, şiirin ana duygusu aşağıdakilerden hangisidir? A. Çocuk sevgisi, B. Bahar sevgisi, C. Çocuk ve bahar sevgisi. Doğru cevap C şıkkı çocuk ve bahar sevgisi. Dördüncü soru, güvercin sözcüğünün harf ve hece sayısı hangi seçenekte doğru verilmiştir? Evet, buradaki sesli harfleri sayarak kaç hece olduğuna bakıyorum. bir, iki, üç hece. üç hece harfleri sayıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Evet, sekiz harf üç hece. Doğru cevap A şıkkı sekiz harf üç hece. Ee, beşinci soru, aşağıdakilerden hangisi hecelerine doğru ayrılmıştır? Kaplumbağa, burada kaplumbağağa olacaktı. Bu yanlış. İkincisi karakol, bu doğru. C mahalle de yanlış. Mahalle olacaktı. Doğru cevap B şıkkı.
Evet, gelelim altıncı sorumuza. Songül öğretmenin yazdığı sorunun cevabı hangisidir? Cumhuriyet sözcüğü kaç eden, heceden oluşmuştur? Evet, sesli harflerini sayıyorum. bir, iki, üç, dört. Evet, dört heceden oluşmuştur. Doğru cevap A şıkkı dört. Çok kötü bir rüya gördüm. Semra'nın cümlesinde altı çizili sözcüğün yerine hangi sözcük yazılabilir? A. Hayal, B. Uyku, C. Düş. Evet, altı çizili olan kelimemiz rüya. Rüya kelimesinin eş anlamlısı da C şıkkında yer alan düş kelimesi. Doğru cevabımız C. Sekizinci soru, aşağıdaki cümlelerin hangisinde özel ad yoktur? A. Pamuk veterinere götürüldü. Evet, burada Pamuk özel ad. B. Kalemleri kim almış? Burada bir soru cümlesi var ve özel isim yok. C. Gülşah kitabını unutmuş. Burada Gülşah özel ad. Özel ad olmayan cümlemiz B şıkkındaki kalemleri kim almış? Yukarıdaki cümlelerin hangisinde sebep sonuç ilişkisi yoktur? Ateşlendiği için doktora gitti. Evet, doktora gitme nedenleri ateşlenmesi. Dayım Ankara'dan gelince sevindik. Evet, sevinmenin nedeni dayıların Ankara'dan gelmiş olması. İşe çok geç kaldım. Burada bir sebep sonuç ilişkisi yoktur. O yüzden C şıkkı üçüncü cümle. Son sorumuz. Annem gelecek ay yazlığa gideceğiz deyince kardeşimle çok sevindik. Çünkü geçen yıl gidememiştik. Artık zamanı gelmişti. Paragrafa göre anneleri çocuklara hangi haberi vermiştir? A. Pikniğe gideceklerinin haberi. B. Yazlığa gideceklerinin haberi. C. Sinemaya gideceklerinin haberi. Doğru cevap B şıkkı, yazlığa gideceklerinin haberi. Evet sevgili çocuklar, sorularımız burada bitmiştir. Hoşça kalın.